Muhterem kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyorlar. İsrailoğullarından biri borç almak için bir adama gidiyor. Adam diyor ki bana şahit getir. Borç isteyen de diyor ki kefe billahi şehide. Şahit olarak Allah yeter. Adam diyor ki o zaman bir kefil getir borcuna. Adam da bu sefer diyor ki kefe billahi kefile. Kefil olarak da Allah yeter diyor. Adam da diyor ki sadakte. Doğru söyledi. Ona istediği meblağı yani 1000 dinarı veriyor. Parayı alan adam uzak memleketlere ticaret yapmaya gidiyor ve para kazanıyor. Borcunu ödeyecek duruma geliyor. Borcunu ödemek için memleketine dönmek istediğinde denizde rüzgar olduğundan hiçbir geminin memleketine gitmediğini görüyor. Tabi adam hayıflanıyor. Ya Rabbi, ben senin adını kullandım. Seni şahit ve seni kefil olarak gösterdim. O adam da bana güvendi, bana 1000 lira verdi. Şimdi ben de bu parayı sana emanet ederek ona gönderiyorum. Sen ulaştır ya Rabbi diyor. Sahilde bir odun parçası buluyor. Onun içini yarıp 1000 dinarı içine yerleştirip bir de mektup yazıp kapatıyor ve denize atıyor. Kardeşlerim, borç veren kişi de vaktin dolduğunu bildiğinden kendi memleketinde sahile gidiyor. Belki bugün gelir bana borcunu öder. Çünkü Allah'ı şahit ve kefil olarak gösterdi. Ama hiçbir gemi yok. Hiçbir geminin gelmediğini gören adam denizden kendisine doğru bir odun parçasını yüzdüğünü görüyor. Ve diyor ki en azından bunu alayım, evde bunu yakar ısınırız. Evine o odun parçasını götürüp kestiğinde içindeki dinarlara ve mektuba muttali oluyor. Tabi deniz sakinleşince borç alan adam geri dönüyor ve borç aldığı kimseye 1000 dinarı vermek istiyor. Çünkü düşünüyor ki benim denize attığım para belki ulaşmamıştır. Lakin borcu veren adam diyor ki Allah Azze ve Celle senin gönderdiğin odunu bana ulaştırdı, sen borcunu ödedin diyor. Kardeşler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu kıssayı bizlere niçin anlatıyor? Çünkü ikisi de Allah Teala'ya güvendiler. Biri Allah'ı şahit gösterirken, kefil gösterirken diğeri de buna itimat etti. Yani ikisi de tevekkül ettiler. Allah Azze ve Celle'ye itimat ettiler. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki ey Müslüman, sen Allah'a içten, kalpten dayanır, güvenirsen Allah Azze ve Celle seni hiçbir zaman ve zeminde yalnız bırakmaz. Sen olmaz dersin ama olmazları oldurur. Sen imkansız görürsün ama Allah Azze ve Celle yalnızca kun buyurur, ol der ve o şey oluverir.